Şekilde uzunlukları verilen çubuklar yere dik şekilde ve kaymadan ok yönünde sağa ya da sola devriliyor. Buna göre çubukların uç noktalarını belirten K ile L noktaları arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Şimdi burada aralarındaki mesafe bize yirmi kök iki olarak verilmiş ve çubuklar da sağa ya da sola devrilecek. Durumları tek tek değerlendirecek olursak burada K çubuğu sola doğru devrilmiş olsun, yani on kök iki. L çubuğu da sağa doğru devrilecek olursa altı kök iki olacaktır. K L arasındaki uzaklığa bakacak olursak, toplayacak olursak katsayıları yirmi ile onu topladık. otuz, altı daha otuz altı yapacak. Yani otuz altı kök iki olabilir. Şimdi diğer duruma bakalım. Yine aralarındaki mesafe yirmi kök iki olarak verilmiş. Bu sefer K çubuğu sağa doğru hareket etsin. Yani burası on kök iki olacak. L çubuğu da sağ tarafa doğru devrilsin. Buradan da altı kök ikiyi alacak olursak aralarındaki mesafenin kaç olduğuna bakalım. Burası zaten yirmi kök iki olduğu için kalan parça da on kök iki olacak. on kök iki ile altı kök ikiyi topladığımızda da aralarındaki uzaklık on altı kök iki olacaktır. O yüzden C seçeneği de olabilir. Yine başka bir duruma bakalım. Burada mesafe yirmi kök iki demiştik. Bu sefer K sola doğru hareket etsin. Yani on kök iki olsun. Bu sefer L de sola doğru gelecek. Buradan da altı kök iki gelecek olursa L olarak. Şimdi K burada, L de bu noktada. Aradaki mesafeye bakalım. yirmi kök ikiden altı kök ikiyi çıkartırsak on dört kök iki olacak. Aynı zamanda on kök iki de burada var. Topladığımızda yirmi dört kök iki yapacaktır. O yüzden B de olabilir. Şimdi biri sağa biri sola devrilsin. Yani K bu tarafa doğru on kök iki, L de altı kök iki olacak şekilde devrilirse aralarındaki mesafeye bakalım. on ile altıyı topladık on altı, yirmiden çıkarttık. Burası dört kök iki olacaktır. Yani altı kök iki olamayacak. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.